Muzaffer?
Behiye, bu koku, yeni aldığın parfümü sıkmışsın.
Muzaffer. Yeter artık, kendine gel.
Behiye,
Yeter! Neden hala unutamadın onu? Ha? Neden senin için bu kadar önemli? Neden?
çünkü, çünkü onu ben öldürdüm. Son günlerde bana bakışları değişmişti. Eskisi gibi sevgiyle bakmıyordu artık. Atından düştüğü günün sabahı bu meseleden dolayı tartıştık. Behiye tam aksi beni suçlayarak ona yeteri kadar ilgi göstermediğimden yakındı. Akşama doğru kaza geçirdiği haberi geldi. Felç olmuştu. Behiye gibi hayat dolu bir kadın için bu vaziyeti ölümden farksızdı. Herkese, her şeye küsmüş, odasından çıkmaz olmuştu. Onun bu halini gördükçe kahroluyor, elimden hiçbir şey gelmediği için isyan ediyordum.
Her geçen gün durgunlaşıyor, benden uzaklaşıyordu. Nefes alıp veren bir cesedim ben diyordu sık sık. Dilinden ölüm kelimesini düşürmez olmuştu. Öyle ki ölmek benim hakkım, bana yardım et diye yalvarmaya başlamıştı. Böyle bir şeyin asla mümkün olmayacağını söyledimse de her gün bana yalvarıyor, ağlayarak ölmek istediğini söylüyordu. Bir akşam yine bu sebepten tartışıyorduk. Bana felçli kalmamın tek sorumlusu sensin. O sabah üzerime gelmeseydin, beni bunaltmasaydın at gezintisine falan çıkmaz, bütün bunlar başıma gelmezdi dedi. Nefret ediyorum senden, kurtulmak istiyorum diye bağırıyordu. Beni küvetin içine suya bırak bitsin bu iş diyerek son bir kez suratıma haykırdı. Aklımın başından gittiğini hatırlıyorum. Öfkeden delirmiş gibiydim. Onu banyoya götürdüm ve dediğini yaptım. Onu ben öldürdüm.
Hayır. Yapma bunu kendine Muzaffer.
Onu bırakmasaydım, çekip gitmeseydim hala yaşıyor olacaktı.
Lütfen. Senin hiçbir suçun yok. Böyle olmasını o istemiş. Yalvarırım daha fazla üzme kendini ne olur. Ne olur.
Bana yardım et. Yardım et.
Sabah şerifleri hayırlı olsun Erenler. Ne? Uyuyamadın mı yine?
Uyuyamadım Hafız. Sen nasıl böyle devirip hiçbir şey olmamış gibi uyuyabiliyorsun? Onu da anlamıyorum, biliyor musun?
Niye Erenler?
Sen ki bugün ha bugün Cevat emminin altınlarının yerini bilen adamsın ha?
Ee?
E'si şu. Mevzunun üzerinden iki gün geçti. Bekliyorum ki sen de bir haller zuhur etsin ama tık yok.
Ne halleri?
<laughs> Beni dellendirme Hafız. Sen bu altınların yerinde durduk yerde mi buldun? Ha? Belli ki bu altınların yerini sana üç harfliler fısıldadılar ha?
Tövbe tövbe. Ben sana demedim onların adını ağzına alma diye.
Aha bak yemin ediyorum onlar sana onlar fısıldadı değil mi altının yerine ha? <laughs>
Yok öyle bir şey. Salladım tuttu. Ne bileyim ben. Adamın talihinin yaver gideceğini.
Bana yalan söylemene gerek yok Hafızcığım. Ben senin bir takım manalara, bir takım şahikalara erişmiş birisi olduğunu biliyorum aslında, biliyor musun? Ama sen bunu saklıyorsun. Eğer istersen hazineyi bulmamıza vesile olabilin. Hı?
Ya salladım diyorum sana, tuttu. Vallahi de billahi de salladım. Ya ben ne ermişim, ne dervişim, ne de hocayım.
Ha. Dur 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 hatırladım hatırladım.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.